Merhaba öğretmen arkadaşlarım. Bugün sınıflandırmada filogenetik ağaçla sınıflandırmanın bağlantısından bahsedeceğim. Bunu kitap üzerinde grafikten bahsederek anlatacağım. Şimdi öncelikle şuradan kalemimizi seçelim. Evet, kalemi seçtik. Bakın, normalde filogenetik ağaç dediğimiz yapı şundan ibarettir. Şu kısımdır. Bu filogenetik ağacın okurumu şu şekildedir. Bakın şurada bir ortak ata vardır. Şu maviyle çizilen yer. Bakın şimdi kırmızı yaptım. Bir ortak ata vardır. Ve türler zamanla bu ortak atadan evrimleşmiştir. Yani balığın ortak atası burada kırmızı ile gösterdiğim yerdir. Aynı şekilde daha sonra şu kısımdaki şu yapı kurbağa, insan, şempanze, kertenkele, yılanlar, iguanalar ve cam kertenkelelerinin bulunduğu bir ortak atanın olduğu kısımdır. Ve bunlarda da ayrım bu ortak atadan türeyen özellikse bunlarda dört organın bulunmasıdır. Mesela şuraya baktığımız zaman saç bulunmasına göre, yani saç ortak atadaki bir özellik olan saça göre insanlar ve şempanzeler şeklinde ayrılmıştır. İşte uzuvun olmaması yılan, uzuvun olmaması şurada mesela cam kertenkeleleri şeklinde bu şekilde dallanmalar vardır. Yani ortak ata, bakın şurada yazılmış, paylaşılan özellikler, ortak ata nedeniyle paylaşılan özellikler organizmanın evrimsel tarihlerini gösterir. Bir de burada size bir şey daha bahsedeceğim. Daha önceki videolardan söylemiştim. Bakın normalde şuradaki çizgiler, yani şu her bir ortak atadan türemiş özelliklere giden çizgiler zamanı ifade edebileceği gibi herhangi bir şekilde zamanı ifade etmeyip gelişi güzel de çizilmiş olabilir. Bunu niçin önemsiyorum? ÖSYM bir gün, bir yıl burada öncüllü soruda bu ifadeyi size getirip sorabilir. Yani şunu söyleyebilir. Filogenetik ağaçta yer alan kladistik çizgiler yani şu dallanmalar zamanı ifade etmemektedir. Ya da tarihsel zamanla alakası yoktur gibi çeşitli sorular yönlendirebilir. Kesinlik sorusu verebilir. Yani normalde biz bu çizgiyi kesin olarak zamanı gösterir ifadesini kullanamayız. Bu gösterim çizen kişinin keyfiyetine bağlıdır. Eğer zamanı göstermek istiyorsa o zaman bu çizgiyi uzun ya da kısa yapabilir. Şimdi burada bileceğimiz bu. Ve şu ilk ortak atadan türeyen, bakın şu tür, tek bir türümüz, sadece ortak atadan gelen bu tür, bazal takson olarak adlandırılır. Bakın, bazal takson. İlk ortak atadan türemiş olan canlı. Bazal takson yani kaidesinde yer alır. Ortak atanın kaidesinde yer alan canlı demektir. İşte şunlar da birbirleri kardeş taksonlar denir. Ya da şunlar mesela kardeş taksonlardır. Bunlar da ara ara sorularda sorulabilir. Yani filogenetik ağacın okunması bu şekildedir. Ortak atalar belirlenirken bakın paylaşılan bir özellik alınır ve bu özelliğe göre canlılar sınıflandırılır. Şimdi başka bir grafik kısmına geçeceğiz. Onu da hemen sayfasını bulalım. Almıştım, şuradaydı sanırım. Evet. Bakın. Şurada da filogenetik ağacın parçaları demiş. Bak, dallanma noktaları. Bu dallanma noktası biraz önce de bahsettik. Bakın tüm hayvanın ortak atasını temsil etmektedir. Burada bu ortak atada dallanan şu kısım bizim için artık bazal taksondur. Buradaki ortak ataya göre burası bazal taksondur. Şurası diğer bir dallanmanın ortak atasıdır. Burası diğer dallanmanın ortak atası. Bu da şempanze ve insanlardan ortak atasının özelliğidir. Burada çeşitli türemiş özelliklere göre bunlar ayrılacaktır. Bakın ne demiş? Her yatay dal evrimsel bir soyu temsil eder. Diyagram dal uzunluklarının genetik değişiminin zamanı, bakın genetik değişiminin zamanı veya miktarı gibi bilgileri temsil ettiğini belirtmediği sürece dalın uzunluğu isteğe bağlıdır. İşte biraz önce bahsetmiştim.
Eğer zamanı belirtmiyorsanız dalın uzunluğunu isteğe bağlı uzun, kısa çizebilirsiniz. Ama şurada bir zamansal bir grafik olsaydı o halde şuradaki uzunluk insanların mesela bu ortak atadan ne kadar süre sonra ortaya çıktığını bize belirtecekti. Bakın bunu önemsiyorum. ÖSYM bir yıl soracaktır. Bir dal boyunca her konum uçta adı geçen taksonlara giden soydaki bir atayı temsil eder. Yani ne diyor? Bakın bir dal boyunca her konum. Mesela bu dal boyunca her konum uçta adı geçen taksonlara giden soydaki bir atayı temsil eder. Bakın şuradaki soydaki bir atayı temsil ettiğini belirtmiş. İşte şempanzeler ve insanlar başka hiçbir grup tarafından paylaşılmayan ortak atayı paylaşan organizma grupları olan kardeş takson. Şunlar kardeş taksonların bir örneğidir. Kardeş grubun üyeleri birbirlerine, bakın birbirlerine en yakın akrabalardır. Mesela şuradaki soruya bakalım. Bir uygulama var. Bu ağaca göre kurbağalarla en yakın akraba olan canlı grubu veya grupları. Bakın. Kurbağa burada. Şu daldan gideriz. Bunun ortak atasını önce buluruz. Kurbağanın ortak atası bura. Buradan sonra kurbağayla ortak atayı, şu ortak atayı paylaşanlar hangileri? Kertenkele, şempanze ve insanlardır. Çünkü bunlar en sonunda gelip burada birleşiyorlar. Yani kurbağalarla en yakın akraba olan canlı grubu veya grupları kertenkele, şempanze ve insanlardır. Bunu bulduk. Diyagramın kurbağalar ve insanların en yakın ortak atası temsil eden kısmını işaretleyin. Bakın kurbağalar ve insanların en yakın ortak. Bakalım kurbağalar ve insanların en yakın ortak atasını temsil eden kısım da buradır. Tamam mı? Yani filogenetik ağacın okunması, ortak atanın bulunması, bazal taksonun ne olduğunu, kardeş taksonların neler olduğunu bilirseniz sizin için yeterli. ÖSYM, ÖABT'de bu tip soruları sordu. 3-4 defa yokladı. Hem fen ÖABT'de hem de biyoloji öABT'de sordu. Ondan dolayı bunları bilmek lazım. Şimdi ağaç şeklinde yukarıdaki diyagramdan verildiği gibi böyle dikey ağaç şeklinde, yani bunu şu şekilde çevirerek de yapabilirsiniz. Çapraz ağaç şeklinde de yaparsınız. Mantığı çok basit, aynı. Bakın şimdi dikey ağaç veyahut da biraz yukarı çekebilirsem bakın.
Normal yandan görüldüğü zaman bakın şu kırmızıyla çizdiğimiz yerler aynı. Bakın bunun da ortak atasının olduğu kısım bura. Çapraz ağaçta böyle. Bakın balık bazal takson. Balık bazal takson, yani ortak atadan ayrılan, yalnız başına ayrılan. Bakın burada da ortak atadan balık yalnız başına ayrılmış. Daha sonra gidiyoruz bir ortak ata daha buluyoruz. Bakın bir ortak ata daha buluyoruz. Buradan sonra ortak ata şuradan geliyor. Bakın kurbağalar ortak atadan ayrı gidiyor. Ve buradan da kertenkeleler ayrı gidiyor. Şempanzeler ve insanların da ortak atası da şu kısım. Şu şekilde. Yani bunlar bu çapraz ağaç, dikey ağaç şeklinde de verilebilir. Bundan dolayı size anlatmak istedim. Şimdi şu takson, yani şu ortak ağacın olduğu kısım döndürülebilir. Yani balıklar aşağıya gelebilir. Bu herhangi bir değişikliğe sebep olmaz. Burada da ondan bahsetmiştir. Şimdi bir yer daha var, onu da anlatayım. Bakın özellikle bu önemli. ÖABT'de çok sık soruldu. Monofiletik, parafiletik, polifiletik gruplar. Hem fen öABT'de hem de biyoloji öABT'de soruldu. Bilmeniz lazım. Bunlar da kodlayın. Bakın mono tek demek, filetik köken demek. Yani monofiletik şu kısım tek bir ortak köken olacak. Bakın şu bir dediğimiz kısmın <coughs> tüm ortak ataları. Bakın üç türünde ortak atası şu. Değil mi? Bir. O halde biri aldığımız zaman biz biri monofiletik olarak kabul edebilmemiz için, bakın biri monofiletik olarak kabul edebilmemiz için birin birden ortak atadan türeyen tüm canlı gruplarını içine almamız lazım. Tekrar söylüyorum. Ortak atadan gelen tüm canlı gruplarını içeren bir takson varsa, takson grubu varsa biz buna artık monofiletik grup deriz. Çünkü tek bir ortak atanın içerdiği tüm taksonları ifade eder monofiletik. Mesela şuraya için monofiletik deseydik, bakın rengi değiştireyim. Şöyle farklı bir renk alayım. Bakın şu kısım için eğer monofiletikten bahsetmek isteseydik, o zaman bakın burada bir monofiletik olurdu. Burada bir monofiletik olurdu. Çünkü tek bir ortak kökenden gelecek ve tüm türemiş taksonları içinde barındıracak. Bu bu şekilde. Gelelim parafiletik gruba. Bakın parafiletik. Şimdi parafiletiği ben şöyle kodluyorum. Bakın parafiletiği iki türlü kodlayabilirsiniz. Parafiletik köken. Şu aradan, ara ifadesinden dolayı aradan çıkan taksonlar olsun. Taksonlar olacak diyeceğiz. Taksonlar olmalı. Bakın paradaki ara, aradan çıkan taksonlar olmalı. Şimdi ne demek istiyorum? Şimdi ikiye göre, bakın şu ikinci ifadeye göre bunun monofiletik olması için G'yi de alması lazımdı. Ama dikkat ederseniz 2'nin ortak atasından türeyen D, E, F, G, şu E, bakın D, E, F, G, G bunun ortak atasıyken, ortak atadan gelmişken G, yani bu ortak atadan türeyen bir takson grubuyken ne yapmış? G'yi dışarıda bırakmış. Yani aradan bir tanesi çıkmış. İşte aradan bir tanesi çıktıysa artık biz buna parafiletik diyoruz. Ya da parasını verdik, ortaklardan birini dışarıya attık. Parasıyla onları dışarı attık gibi şeklinde de kodlayabilirsiniz. Yani bu kodlama işi, bu kodlama yapma işi tamamen size kalmış. Ben bu şekilde kodluyorum. Siz farklı şekilde kodlayabilirsiniz. Bakın aradan bir grup çıktıysa parafiletik, Veya parasını verdik gruptan bir kişiyi dışarıya yolladıysak yine parafiletik. Hangisini severseniz onu kodlayın. Monofiletik, mono tek bir ortak atanın tüm ortaklarını içerecek. Şimdi poli, o zaman poli de çok demek. Polifiletik. O halde diyeceğiz ki ya bunların kökenleri çok olacak. Yani birden fazla kökenden oluşacak polifiletik. Bakın dikkat ederseniz buradaki grup 3 polifiletiktir. Neden? Bakın 3'e göre konuşuyoruz ama kafamıza göre biz bu değerleri almıyoruz. 3'e göre konuştuğumuz zaman bakın bunun ortak atası burada. Bunun kökeni burada. D'nin burada. Hatta şuraya da getirebilirsiniz. Yani aslında şu şekilde de düşünebilirsiniz. B, C, A'nın ortak atası şuradayken, birleşmişken, bakın ortak atası buradayken A, B, C'nin, şurayı isterseniz silelim. Şurayı da sileyim. Kafa karışmasın. D'nin ortak atası burada. Dolayısıyla 3 bakımından düşündüğümüz zaman, 3'e göre uyarladığımız zaman A, B, C ve D polifiletiktir. Bakın niçin? D'nin ortak atası, ortak kökeni burada. Yani çok kökenli, çok gruplu şeklinde de ifade edebilirsiniz. Bakın bunu ÖSYM sordu. Soruyor. Bundan dolayı bunları bilmemiz lazım. Bununla ilgili sorular, çıkmış soruları çözeceğim. Çözdüğümüz zaman daha iyi anlayacaksınız. Kısaca monofiletik tek bir kökenden geldiğini söyledik ve tüm kardeş taksonlar, tüm taksonlar içerdiğinden bahsettik kökenlenen. Parafiletik aradan bir tanesi çıktı. Bakın ikiye göre baktığımız gruptan bir tanesi çıktı. Polifiletikte birden fazla kökü olacak, kökeni olacak. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Kısa kısa tutup sınıflandırmayı bu şekilde yaparak sıkılmadan anlamanızı sağlayacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere.